Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Hepinizin geçmiş Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Kurban etimizle, taze etimize bugün gelin çok güzel bir tas kebap yapalım. Buyurun geçelim yapılışıma. Burada bir kiloya yakın etim var. Bunu güzelce kuşbaşı şeklinde, boyutu size kalmış, irili ufaklı doğrayabilirsiniz. Bu şekilde doğradım ben etimi. Şimdi bunu ayrı tavada güzelce kavuracağım. Yağ falan koymuyorum. Direkt etimi tavaya koyuyorum. Ağzını örtüyorum. Su da ilave etmiyorum. Bu şekilde kısık ateşte bir saat kadar etimi güzelce kavurdum. Bu pişerken bakın etim de böyle çok güzel kaynıyor. Etim kendi suyunu salmaya başladı. Eğer suyunu tamamen çekerse sıcak su ilave edebilirsiniz arkadaşlarım. Et pişmeye devam ederken ben de hazırlıklarımı yapıyorum. Soğanlarımı böyle ince ince doğruyorum. Büyük soğanım yoktu, küçüktü. üç tane küçük soğan kullandım bu tarifimde. Tencereme biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Ardından soğanlarımı atıyorum. Pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Güzelce kavrulması için üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Bu arada da boş durmuyorum. Patateslerimi küp küp yemeklik olacak şekilde doğradım. Soğanım kavruldu. Şimdi salçasını ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Salçayı da birkaç dakika güzelce kavuruyorum.
Salçaya çay kaşığının ucuyla birazcık şeker ilave ettim. Asitlik tadını kırsın, ekşiliğini alsın diye. Salça istenilen kıvama geldi. Doğradığım patateslerimi ilave ediyorum. Burada toplamda beş tane patates kullandım. Orta boy beş tane patates. Bir beş dakika kadar da patateslerimi bu şekilde kavuruyorum. Baharat arzuya göre ekleyebilirsiniz. Ben karabiberle pul biber ilave ettim. Etlerim de kavruldu. Patateslerimin üzerine etlerimi ilave ediyorum. Birkaç tur çevirdikten sonra kaynamış suyumu da üzerine ilave ediyorum. Tenceremin ağzını kapatıyorum ve patateslerim pişene kadar pişiriyorum. Gerçekten çok lezzetli yemek oldu arkadaşlarım. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma destek ve abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.